Çınar'ın Hobi Dünyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Aslan parçalarımızın son hali. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi beşin aslan parçaları bunlar. Yetişiyorlar. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Bazıları biraz cılız kaldı ama yapacak bir şey yok. Evet. Bunlar da anaçlar. Neredesin Osman? Evet. Bunlar da anaçlarımız. Bu iki tanesi de İsveç. Biri horoz, biri tavuk. İnşallah bu sene bunları da çoğaltacağız. Allah nasip ederse. Ama bunlar aslan parçası maşallah. Burada da var. Ah, bir aslan parçası da burada. Yavruların anaları babaları bunlar işte. Baba bu, öbür baba da bu, ana da bu. Ey maşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.